İnneke la tehdi. Şüphesiz ki sen hidayete erdiremezsin. Muhatap kim burada? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Sen hidayete erdiremezsin. Men ahbebte. Sevdiğini. Sen sevdiğine hidayet edemezsin. Velakinnallâhe, fakat Allah yehdi men yaşa. Allah dilediğine hidayet nasip eder. Ve huve a'lemu bil muhtedin. Allah da elbet hidayet edenleri bilendir. Hutbemizin konusu hidayet. Hidayet Kur'ani bir kavramdır. Ve bu ayet Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a bir sebebi vurudu vardır bu ayetin ve böyle ayetler vardır. Amcası Ebu Talip'le alakalı inmiştir. Amca ki hani amca deyince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tarafından bakınca amca baba gibi, babadan öte, en sıkıntılı, en problemli, en olur olmaz yerlerde Allah Resulüne kol kanat açan, kol kanat geren amcası Ebu Talip ölüm yatağındadır. Ve Allah Resulü defaatlerce amca iman et, amca la ilahe illallah de, amca ne olursun iman et dedi ve ölüm yatağında Allah Resulü başındadır. Yine aynı sözcükleri söyledi Allah Resulü. Ey amca dedi, ne olursun la ilahe illallah de ki ben yarın sana şefaat edeyim. Ne dedi biliyor musunuz? Ben bu yaşıma kadar geldim, şimdi ölüm yatağındayım. Ebu Talip ölümden korktu da atalarının dinini, Abdülmuttalib'in dinini değişti dedirtmem, onlara kendimi güldürmem yeğenim dedi. Ve imansız olarak şöyle bir hadise anlatayım. Hazreti Ali koştu geldi mesela. Tam vefatında Allah Resulü başında değil, öldüğünü gördü oğlu Hazreti Ali. Geldi Allah Resulü'nün yanına dedi ki ey Allah'ın Resulü, senin müşrik amcan öldü dedi. Bakın dikkat edin. Amcan öldü demiyor. Babası ama onun da. Diyor ki senin müşrik amcan öldü diyor. Yani Allah'a şirk koşmuşsa, o baban da olsa, babam da olsa benim indimde hiçbir değeri, hiçbir kıymet harbiyesi yoktur diyor. Bir set çekiyor. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Müslim'de geçen bir hadiste diyor ki, İbn Abbas'tan rivayetle gelir. Cehennem azabı en az olan benim amcamdır. Onun da ayaklarına ateşten bir nalın, ateşten bir terlik giydirilecek ve ta beyni kaynayacak diyor Ebu Talip'le alakalı. Efendimiz çok üzülüyor. Ve Allah Subhanahu ve Teala işte bu ayetleri indiriyor. Sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. Sen peygamber de olsan bu manada bir torpil yapayım, seni de hidayete erdirivereyim, öyle bir şey yok. Düşünün şimdi, benim şeyhim var diyor. Benim şeyhim var, cennetin kapısına dikilecek, beni almadan, tabii ki bizi almadan gitmeyecek diyor adam. Sen sevdiğini hidayete erdiremezsin diyor. Ve Allah Resulü'nün o kadar çok sevdiği amcası bu dünyadan imansız olarak gidiyor. Şimdi Hud suresi deyince ayetin başlığı şöyle. Ve kâle ya Nuh İnnehu leyse min ehlik diyor. Nuh Aleyhisselam gibi ulul azım bir peygamber. Bir gemi yapıyor dağın başında. Evladı dalga geçiyor. Burada deniz mi var, göl mü var, gölet mi var, su mu var, bu gemi niye yaptın diye. Peygamber babasıyla dalga geçiyor. Gerçekten yeryüzünden su fışkırıyor, gökyüzünden su iniyor. Dalgalar artık geliyor. Diyor ki iman et yavrum. Diyor ki ben oradaki yüksek dağa çıkarım. Hayda. Oğluna üzülüyor Nuh Aleyhisselam ve Allah'ın hitabına bakın. Kâle ya Nuh, ey Nuh, innehu leyse min ehlik. O senin ehlinden değildir diyor Allah. Ne üzülüyorsun sen? O artık senin ehlinden değildir. Yani nesep bağını Allah Subhanahu ve Teala hiç sayıyor. Esas bağ iman bağıdır. Onun için birbiriyle kavgalı olan evlat ana baba görürsünüz. Kardeş görürsünüz. Ama iman gerçekten muvahhid bir insansa, gerçekten etrafında muvahhid kardeşleri varsa o nesep bağından, kan bağından daha evladır bu. Çünkü daha devam eder ahirete kadar. O senin ehlinden değildir. İnnehu amelun gayru salih. O salih amel sahibi değildi. Fela tes'elni ma leyse leke bihi ilm. Sen bilmediğin bir şeyi benden isteme. Sen bilmediğin bir şeyi benden isteme. Ayetlere bakın ne kadar çarpıcı. İnni e'uzuke en tekune minel cahilin. Ben sana öğüt veriyorum ki ısrarcı olup da cahillerden olma deyince şimdi Nuh Aleyhisselam konuşuyor. Diyor ki Nuh da Aleyhisselam. Kale Rabbi, dedi ki Rabbim inni e'uzu bik, ben sana sığınırım. Allah Allah. En es'eluke ma leyse bihi ilim. Bilmediğim bir şeyi istemekten, ısrarcı olmaktan sana sığınırım ya Rabbi. Devam ediyor. Ve illa tagfir. Sen beni bağışlamazsan, tagfirli ve terhamni, bana merhamet etmezsen, ekun minel cahilin. Ya Rabbi ben cahillerden olurum diyor ve böyle dua ediyor. Ve oğlu kafir olarak ölüyor. Hemen Tevbe suresi 113. ayet. مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا en yestagfiru lil müşrikin velev kânû uli kurba min ba'di ma tebeyyene lehum ennehum ashabul cehim. Cehennem ehli oldukları belli olduktan sonra kendilerine yakının da olsalar, akraba da olsalar, anan da olsa, baban da olsa, babası da olsan, anası da olsan asla af dilemek ne peygambere ne de müminlere yakışmaz diye Allah nokta koyuyor. En sevdiğin insan şirk koşarak ölmüşse, mümin olarak ölmemişse, ben tabii ki demokratım ya. Laiklik ne kadar güzel bir şey. 21. yüzyılda şeriat mı gelirmiş? Neymiş Allah'ın kitabı anayasaymış öyle mi dese, ister ana ister baba ister çoluk ister çocuk fark etmez. Müşrik ve kafir olarak ölür. Ve öldükten sonra arkasından dua dahi edemezsin. Allah rahmet eylesin diyemezsin. Gidip cenaze namazını kılamazsın. Bunu bildiğin halde cenaze namazını kılarsan, bunu bildiği halde hem kıldıran hem cenaze namazını kılan kafir olur.
Tevbe suresi 113. ayet. Şimdi İbrahim var. Ummeten vahida dedi Allah'ın subhanehu ve teala. Tek bir ümmet dedi. İbrahim aleyhisselam ve onun put yapan, iman etmeyen, kafir olarak ölen kimi var? Babası var. Azer. Estağfirullah. وَمَا كَانَ اسْتِغْفَارُ İbrahim لِأَبِهِ اِلَّا عَنْ مَوْعِدَةٍ وَعَدَهَا اِيَّاهُ. İbrahim'in babası için af dilemesi sadece ona verdiği sözden dolayıydı. Ne var ki onun Allah düşmanı olduğu belli olunca فَلَمَّا يَتَبَيَّنَ لَهُ اَنَّهُ عَدُوٌّ لِلّٰهِ تَبَرَّأَ مِنْهُ. Allah düşmanı olduğu belli olunca artık ben iman etmiyorum dedi. Benim putlarım var. Ben put yaparım dedikten sonra sen ondan berisin, sen ondan uzaklaş dedi İbrahim Aleyhisselam'a. Ve artık onu babası olarak görmedi. Kesti orada ilişkisini ve Allah Subhanahu ve Teala ayetin devamında İbrahim'e levvahun halim. İbrahim çok yumuşak huylu ve çok sabırlı idi diye bitiyor ayet. İbrahim Aleyhisselam da babasına ne edemedi? Hidayet edemedi. Kafir olarak öldü. İbrahim gibi aleyhisselam bir peygamberin babası kafir olarak öldü. Tahrim suresi 10. ayet. Şimdi iki peygamber ve iki hanım. Peygamber hanımı, dikkat edin. Hoca hanımı değil, şu alimin hanımıymış, hanımlarıymış değil. Dikkat edin. İki peygamber ve iki hanım. Estağfirullah. Tahrim suresi 10. Daraballahu meselen lillezine keferu. Keferu imra'ate Nuhin ve imra'ate Lut. Şimdi ben size diyor Allah Subhanahu ve Teala iki tane peygamberi misal vereceğim. İki peygamberi misal vereceğim. Kim? Nuh ve Lut. Lut aleyhisselam ve Nuh aleyhisselam. Kânet tahte abdeyni min ibadina salihayni fekhanetahuma felem yugniya anhuma minallahi şey'a ve qîle dkhulen nâra ma'ad dâhilîn. Bu iki kadını misal vererek bu kullarımızdan iki salih kişinin nikahları altındayken iman etmediler, hainlik ettiler. Kocaları Allah'tan gelen hiçbir şeyi onlardan savamadı. Onlara haydi ateşe girenlerle beraber siz de ateşe girin denildi. İki peygamber hanımı da kocalarına iman etmedi. Aman yarabbim. Aman ya. Devam ediyor ayetler. Bakın bu ayetler Ebu Cehil hakkında indi. Eraeyte in kâne alel huda. O görmüyor musun hidayete çağırıyor. Ev emara bit takva, takvayı öğütlüyor. Eraeyte in kezzebe ve tevella. Aman ya Rabbi. Sen neyi yalanlıyorsun? Elem ya'lem bi ennallaha yara. Allah'ın kendisini gördüğünü bilmiyor mu diyor Ebu Cehil hakkında ve bitiriyor mutbemi. Bakın bu Ebu Cehil'in annesi var. Ebu Cehil'in annesi Muharribe kadın radıyallahu anh hicretin 13. yılında Müslüman oluyor. Ebu Cehil'in annesi Müslüman ve bir oğlu var İkrime. Allah Resulü aman ya Rabbi İkrime sonra Allah Resulü vefatından sonra vali olarak tayin ediliyor.
Ebu Cehil'in annesi Muharribe mümin oluyor. Oğlu mümin oluyor. Şöyle bir düşünün şimdi. Abdullah İbni Mesud Ebu Cehil'in babasının kafasını kesti ya. Allah Resulü'nün önüne götürdü. Canlandırın gözünüzde şimdi. Allah Resulü'nün arkasında namazdalar, namaza durdular. Burada Abdullah İbni Mesud duruyor. Yanında da kim var? İkrime var. Bir düşünün Allah rızası için. Mümin kardeşliği dedik ya nesepten önce. Benim babamın kafasını kesmiş bir insanla ben safta beraberim. Kolum birbirine değiyor. Düşünün, düşünün. Sadece düşünün. Babasının kafasını kesen insanla o artık kardeş. O müşrik olarak öldü. O kafir olarak öldü. Ya Allah bu manada bizlerin hidayetini artırsın. Bu manada İslam'ı anlattığımız insanlara da tesir versin sözümüze de mümin olsunlar, şirklerinden dönsünler. Ama biz şunu biliyoruz ki ben İslam'ı öyle bir anlatırım ki, öyle bir yaşarım ki her anlattığım kişi o yanlışından, ayıbından döner, Müslüman olur. Asla böyle bir yetkimiz yok. Bizim elimizde olan şey ancak tebliğ etmek, dua etmek ve Allah'tan istemek. Hidayet kimdenmiş? Hidayet Allah'tandır. Nokta. Allah Subhanahu ve Teala bizi burada bugün topladığı gibi, cem ettiği gibi yarın inşallah cennetinde de cem etsin ve toplasın. Cümlemize imanlı bir ömür, imanlı bir ölüm versin.